Diğer videoda Rusya'ya nasıl gidilir, nasıl vize alınır, gittiğinizde nelerle karşılaşabilirsiniz, bunlar hakkında biraz bilgi vermiştim. Fakat Rusya'ya gitmeye karar verdiniz. Fakat oradaki savaş durumu, güvenlik tedbirleri nasıl, banka işini nasıl hallederim, param biterse ne yaparım, interneti nasıl alacağım gibi sorular geliyordu. Bu soru işaretlerine cevap olarak ve biraz da dışarıyı göstererek neler yapılabilir, nerelere gidebilirsiniz Moskova'da, onlarla alakalı bir video çekiyorum. Birazdan ekranlarınıza gelecek. En başta bankadan başlayalım. Sberbank'a gidiyorsunuz. Ardından on beş yirmi dakika içinde paranızı çekebiliyorsunuz. Fakat burada şöyle bir soru işareti var. Bizim Türk kartları ya da Rusya dışındaki banka kartları, Master'da olsa, Visa'da olsa onlar geçmiyor. Sadece Rusya'daki Master vizaları geçiyor. Orada bir de Mir diye ayrıca kullanıyorlar. Bunda başka bir çözümünü buldum. Kripto yoluyla. Onu da hangi siteden yapacağınızı aşağı açıklamalar kısmına yükleyeceğim. O da çok basit. O da yaklaşık en fazla yarım saatiniz falan alır yani. O kadar bile sürmüyor. Onun dışında dolar, euro götürebilirsiniz, bozdurabilirsiniz. Bunu da soranlar oldu. Herhangi bir döviz sıkıntısı yok. Benim dediğim hani döviziniz bitti ya da çok fazla nakit taşımak istemiyorsunuz ne olur ne olmaz diye. O konuda size yardımcı olabilir. Ardından sim kart konusunda ben bedavaya aldım. Bir haftalık ücretsiz internet veriyor, otuz gigabayt galiba. Hızı da gayet iyi. M T S diye. Hem banka hem sim kart sağlayıcısı bu bahsettiğim firma. Onu da açıklamalar kısmına yazarım. Adresini de kaydetmiştim. Onu da eklerim. Ayrı olarak Instagram'da böyle bilgileri hikaye ya da Reels videosu olarak paylaşıyorum. Oradan takip edin. Ee, ek olarak da Telegram kanalım var. Onu da ekleyeceğim. Orada da daha ayrıntılı gezi anılarımı paylaşıyorum. Onlar da faydalı olacaktır. Oradan da ulaşabilirsiniz bana ya da aklınıza takılan konular olursa. Bir diğer mevzu en çok merak edilenlerden biri sanırım güvenlik mevzusu. Oraya gidersem güvenilir mi? Başıma bir şey gelir mi? Şöyle soru yapıyorlar mı? Böyle sorun yapıyorlar mı? Herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Hani gidip geldiğinizde, eğer gidecekseniz anlayacaksınız ki Türkiye'ye döndüğünüzde sanki bizim burada Allah korusun savaş var gibi bir ortam var. Orada savaşın herhangi bir esintisi çok fazla yok yani. Ha, ben nasıl hissettim? Sadece e, Wagner ordusundan, Putin'in paralı askerlerinden biriyle tanıştım mesela. Onun dışında ben kimseyle yani savaş hakkında öyle içerisine bir muhabbet etmedim. Yok şu böyle, şu şöyle diye. Hani Türkiye'ye geliyorsunuz, şu şöyle pahalandı, bunun böyle derdi var. Onun dışında orada yani insanlar mutlu. Metro istasyonlarına gidiyorsunuz, insanlar keman çalıyor, gitar çalıyor, şarkı söylüyor.
Sokağa çıkıyorsunuz, dans ediyorlar. Yani çok mutlu, güzel bir şehir. Diğer şehirlerde nasıl hissedilir bilmiyordum. Moskova ve Petersburg'da gayet olumlu bir hava vardı. Başınıza da bir şey gelmez. Ee, pasaport taşıma, taşıdım mı? Evet, her çıktığımda pasaport taşıdım. Ne olur ne olmaz diye. Mesela Brezilya arkadaşım vardı, Antos. Onu da göreceksiniz videoda. Ama mesela soruyorlarmış. Yani onun tip belli, hani Rus değil ama hani biraz benzediğim için bana hiç kimse sormadı. Hatta Türk olduğuma inandırmaya çalışıyordum bazılarına. Rus sanıyorlardı. Onun dışında polisler ne zorluk çıkarttı ne gelen memurlar çıkarttı. Ben şöyle bir sorun yaşadım. Rusya'dan çıkarken sorun yaşadım, girerken değil. Yani Kırgızistan'a dönüyordum oradan. Sen niye Kırgızistan'a gidiyorsun? İşte sen Türk müsün? İşte Rusçayı nasıl öğrendin? Hani çok iyi Rusçam yok ama en azından temel şeyleri ifade edebiliyorum. Sonra bunu ne yaptın, orada ne yaptın diye. Hani mesela askere gitme mevzusu var orada. Yani zorla askere çağrılma mevzusu vardı. Şimdi de var herhalde. Hani kaçıyor gibi muamele olabilir. Hani kadınlar ya da diğer insanlar da tutuyorlar ama bekleme alanında, pasaport kontrolünde. Onlar iki dakika duruyor, üç dakika duruyor. Ben yaklaşık bir saat bekledim orada. Pasaportumu da aldılar. Gidiyor geliyor, sorular soruyor bana oturduğum yerde diğer memur. Sonra geldi gitti, neyse ikna oldular. Ben orada öğrenciydim falan dedim. Öyle bir sıkıntılı bir süreç yaşadım. Hani aşırı bir sorun değildi ama bekledim yani. Uçağı kaçırabilirdim belki. Öyle. Ardından az önce bahsettiğim harita konusunda ben çok zorlandım. Oraya gitmeden çevrim dışı haritanızı indirin. dva gis ya da Yandex Maps'i. Onları da ekleyeceğim. Fakat şöyle bir sorun var. Moskova'nın çoğu bölgesine drone uçurulmasın diye G P S'leri sınırlandırmışlar. Mesela buradaysanız on beş yirmi metre ötesine gösteriyor size. G P S'inizi hani nerede olursanız olun doğru göstermiyor. Hani bir yere gidecek olursanız başkalarına da sormak isterseniz çoğu kişi zaten G P S ile buluyor. Yani mesela Kırgızistan'da da öyleydi. Çoğu kişi çoğu yeri bilmiyor. Büyük şehirler G P S'ten bakıyorlar. Hani onlara sorunca onlar da bilmiyor. Öyle bir karmaşıklık var. En çok zorlandığım konu haritaydı yani G P S'ti. Onun dışında her şey çok güzeldi. Yeni insanlarla tanıştım. Çok mutlu oldum. İyi bir anıydı benim için. Yani korkmayın, Rusya güvenli şu an için. Evet, Rusya'ya geldiğinizde en büyük yaşayabileceğiniz sorunlardan biri ya da soru işaretlerinizden biri, buraya gelince para işini nasıl halledeceğim ya da param biterse, e, nakitim biterse dolar getirip öyle ne yaparım diye düşünüyorsanız bunu hiç dert etmeyin. Şimdi ilk geldiğimde benim yaptığım ilk şey banka hesabı açmaktı. Size göstereceğim, bankaya gidiyorsunuz. on beş dakikada pasaportunuzla birlikte hesabınızı açabiliyorsunuz.
Gittiğinizde diyorlar ki ne kadarlık istiyorsunuz? Yani bir haftalık bir hesap var, iki haftalık bir hesap var. Yani iki hafta sonra hesap kapanıyor. Ya da diyorlar ki dokuz yüz ruble verirsen kapanmıyor. Ben onu verdim kapanmasın diye. Ardından dolarınızı bozdurup dışarıda ya da bankada bozdurabilirsiniz. Ardından kart atabilirsiniz. Burada kart geçmeyen çek, e, kart geçmeyen yerler çok çok az. Türkiye gibi düşünmeyin. Ondan dolayı çoğu yerde kart kullanılıyor. Hem de yanınızda hani paraları taşımak zorunda kalmazsınız. Daha güvenli. Ardından hesabı açıyorsunuz. İçine parayı atıyorsunuz. Ardından nakitiniz mi bitti? Atıyorum üç yüz dolar getirmiştiniz. Ondan sonra mesela tatil uzattınız ya da başka bir şey almak istediniz. Ama Türkiye hesabınızda para. Onlar burada geçmiyor. Türk kartınız ya da başka bir ülkenin kartı, master vizası. Sadece buranın master vizası ya da Mir olacak. Onlar geçiyor. Burada çoğunlukla Mir kullanılıyor. Ee, onu da şöyle kripto ile halledebiliyorsunuz. Gelmeden önce bir kripto hesabı açın kendinize. Ardından size göstereceğim siteden ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Oradan oraya hesaba, kripto hesaplarına atıyorsunuz. Ardından Sberbank hesabınıza atıyorlar onlar da. Bu da on beş yirmi dakika, en fazla yarım saat sürüyor. Böylelikle yani nakitiniz bitse bile bir şekilde kriptoyla paranızı alıp tekrar burada harcama yapabiliyorsunuz. Ardından çekebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Bu kadar basit. Onu da Antos bana göstermişti. Şimdi Antos'la birlikte böyle Kızıl Meydan'ın yakınlarında bir park var. Bizim hostelin aşağısında. Orada yürüyoruz. Evet, gördüğünüz bu Sberbank diye geçiyor. Şöyle bunu not alın. Yazarım ben zaten. Burada da Antos'la birlikte Kızıl Meydan'ın yanındaki bir alanda yürüyoruz. Yani orası da bir meydan gibi aslında. Bayağı bir geniş. Sol tarafta gördüğünüz şey de geçenki videoda Dimitri ile gezdiğimiz akşam. O, orayla aynı yer aslında. Burası da normal gündüz vakti, öğleden sonra insanlar her yerde. Hafta sonuydu, ondan biraz kalabalık. Burası da Kızıl Meydan, görüyorsunuz. Katedrali. Yanında da Lenin'in mozolesinin olduğu yer. Biraz etrafı göstermek istedim size sessizce. Burada da Antos'la birlikte bizim kaldığımız hostelin altındaki markete giriyoruz. Burası yedi yirmi dört açık. Yani Tayland'daki gibi burada da e, market türleri, konseptleri bu şekilde olabiliyor. Mesela ekmeğiniz var. Fırın bölümü var buranın. Ayrı olarak bir de bizim pideciler gibi pizza falan yapıyorlar. Ya da böyle mesela nugget'tır, tavuktur. Burada çoğunlukla domuz ürünleri var tabii ama patlıcan, matlıcan, patatesli şeyler, tavuklu, ne bileyim poğaçalar satılıyor. Mesela burada Antos anlatıyorum, ben bunu yedim, bunu yemiyorum falan diye, bunu denedim diye. Antos da daha önce yememiş herhalde. Orada onu anlatıyordum. Kızarmış tavuklar da oluyor. Fiyatlar da gayet uygun zaten. En kötü hani ne diyeyim, soğan halkası da yiyebilirsiniz. Sushi'ler, sandviçler onlar da var.
Evet, burası az önce dediğim pizza yeri. Dilim dilim pizza alabiliyorsunuz, bir dilim. Mesela tanesi seksen dokuz ruble en ucuzu. Mesela iki dilim alıyordum ben. Bir de içecek alıyordum. Ya da hostele çıkıyordum, orada çay kahve yapıp onunla birlikte yiyordum. Salatalar <clears throat> salata da alabiliyorsunuz burada, çeşitli salatalar oluyor. Mesela burada aldım. Ondan sonra da bu gördüğünüz yerde kahvenizi alabilirsiniz. Ya da buradan online ödemenizi yapabilirsiniz. Kartınızı ya da Q R'la kasada beklemeden. Şöyle bir dilim tavuklu ve mantarlı pizza aldım. Domatesli, margaritanın bir eşi gibi. Sonra iki tane de salata aldım. Burası toplam iki dolar altmış altı sent gibi bir şey. Ee, Türk lirasıyla doksan lira. Şimdi kaşığınızı, çatalınızı alabiliyorsunuz. Şuralardan da ödeme yapabilirsiniz. Şurada işte mikrodalga var. Çatal, kaşık. Yemeğinizi ısıtıyorsunuz. Sonra da yiyorsunuz burada. Hı hı. Hı hı. Evet, Antos burada. What do you think about Russia and Turkey? Antos.
What do you think about Russia and Turkey?
Yes. You like Russia?
Both I like I like a lot.
Moscow.
Both are great great countries, great cultures, uh, uh, very very interesting and beautiful past histories. Uh, you need to check to uh, check their history.
Yeah.
It's, it's, it's amazing. Uh, I, I I'm a, a fan of history, and I I, I know.
Yeah.
Uh, I mean, I always getting to know more about uh, the, the history and culture of, of Russia and Turkey for sure.
Yeah.
Then I, I also came here to check to see with my own eyes, and you need to see also for yourself, like Moscow and Saint Petersburg, uh, Kazan, uh, and, and also the small cities, interesting places also in Turkey, like uh, Ankara, yeah, Istanbul, you know, yeah, the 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 the, the, the beautiful places to check.
Interesting places, right? And clean. Uh, Ankara, Istanbul, you know. Yeah. We are waiting in Turkey.
Yeah.
When you come back, welcome.
Ah, I, I will, I will, I will, I will. We have plenty of time to to see what, the most I can.
Yeah. Yeah. I hope you will come soon in the Turkey.
I will, I will, I will.
Yes. See you at Turkey or another country then. See you. Şöyle çekelim.
Bu sinema mı?
Sinema he. Sinema. Turetski serial. Binbir Gece. Çerniya. Kara Sevda. Ee, ondan sonra ne? Velikolemin Vek. İşte Hürrem Sultan falan.
Hmm.
Bu da sinemada gösteriyorlarmış beyaz perdede.
Direkt zaten.
Bu duvarda gördüğünüz yazı Peremen, değişiklik demek Rusça'da. Sovyetler zamanında Kino adlı bir yeraltı rock grubu varmış. Onların bir parçası Мы ждем перемен diye, yani biz değişiklik bekliyoruz adı altında bu şarkıyı yazmışlar. Ondan da solisti Viktor Tsoi ve Assa diye bin dokuz yüz seksen yedide bir film yapılmış. Orada da filmin sonunda bu şarkı çalınmış. Bu şarkı da aslında ünlü olmuş. Aslında yeraltı rock grubunun Sovyet sonrası devletlerdeki siyasi hareketlerin protesto şarkısı olarak favori şarkısı haline gelmiş. Onun içinde bir anıt yapmışlar. Ve ardından bu film Gorbaçov'un da Sovyetler zamanındaki hızlı değişimlerin doksanlardaki bir sembolü haline gelmiş ve bu Kino grubu, e, Haziran bin dokuz yüz doksanda Moskova'da Luzhniki Stadyumunda altmış iki bin kişinin içine arka arkaya seslendirmişler. Aslında bir reform kampanyası için ikon olmuş. Şimdi bu gördüğünüz yerde Bolşoy Tiyatro, yani Büyük Tiyatro olarak geçiyor. Rusya'nın başkenti Moskova'da bin yedi yüz yetmiş altıdan bu yana kadar hizmet veriyor. Klasik Rus bale ve opera geleneğinin merkezi ve Kuğu Gölü, Fındık Kıran gibi ikonik Rus eserlerinin ilk sahnelendiği yerlerden birisi. Bundan dolayı önem arz ediyor. Aynı zamanda Bolşoy Balesi ve Bolşoy Operası dünya genelinde de saygı gören ve tanınan topluluklar arasında yer almakta.
Seni buradan çekiyor.
Rili var. Dabrak var.
Video mu çekiyorsun?
Fotoğraf çekinirken tanıştık. Burada Tuğba var. Böyle. Evet. Video çekiyorum. Lili. Daha geziyoruz böyle. Videoda gördüğünüz Burak'la Tuğba. Tuğba İranlı, Burak da Balıkesirliydi. Fotoğraf çekerken Kızıl Meydan'da öyle tanıştık.
İşte çekelim böyle.
Ardından burada da GUM'un içindeyiz. GUM'da Kızıl Meydan'da gösterdiğim alışveriş merkezinin içi.
For my vlog YouTube.
Burada ünlü bir dondurma varmış. Çikolata oluyor ya da çeşitli birçok çeşidi vardı. Onları hatırlamıyorum. Onu yemeye gitmiştik. Ve burası da Moskova'daki metro istasyonlarından sadece bir tanesi. Yani tarihi eser niteliğinde birçok yapıyla karşılaşabilirsiniz. Zamanında sığınak olarak kullanılmış ve çok çok derinlere gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi heykeller oluyor, şeyler oluyor ve metrolardaki en çok sevdiğim şeylerden biri de iki üç dakikada bir geliyor çoğu noktada. Hani kaçırsanız bile bir sorun olmuyor. Burası da Moscow City, İngilizcesi Moskova City, Rusçası da. İş merkezlerinin olduğu biraz merkeze uzak bir iş plaza merkezi diyeyim, öyle bir yer. Akşamleyin Tuğba'ya gitmiştik. Böyle ışıl ışıl canlı bir yer ve buranın içinde de Ankara Restoran diye Türk restoranı var.
Açık yemekler de satıyorlar. Ee, nasıl diyeyim? Ee, ev yemeği olarak. Hatta öğlenleyin de daha ucuza çoklu yemek yiyebiliyorsunuz. Bilginize. Türk yemeği yemek istiyorsanız oraya gidebilirsiniz. Burada da yine az önceki gösterdiğim Bolşoy Tiyatro'ya giden yol. O tarafta yürüyorduk. Yani korna sesi çok fazla duymazsınız. Hmm, tabii ki illaki oluyor ama hani genellikle huzur hakim. Herkes işinde gücünde. Bu gördüğünüz yerde e, diğer videoda gösterdiğim Dimitri'yle gittiğimiz e, yemek komplekslerinin toplu olduğu alan kumun ilerisinde. Burası da Kızıl Meydan'a giden yolun diğer tarafı. Orada da küçük kiliseler var. Ya da anıtlar var. Mesela Wagner ordusunun anıtları vardı. Onu da paylaştım zaten shorts videolarında görebilirsiniz. Yani genellikle güzeldi Moskova. Güvenilir olup olmadığını videolardan da anlıyorsunuzdur. Yerler tertemiz, çoğu yer. Kimse sigara bile atmıyor. Yani çöpler çok sık yok ama yine de insanlar elinde tutuyor, atıyor. Ben de öyle yapıyordum. Ona çok şaşırmıştım mesela temiz olduğu için. Yani temizlik bence insanın hani gezme sırasında olsa bile ufkunu açıyor. Daha rahat gezebiliyorsunuz. Hani o ülkeye bakış açınız da önemli bir nokta bence. Burası Kitay-Gorod diye benim hostelimin olduğu yer. Gayet merkezi bir konumda. Burada da yine metro istasyonundayım. Uzunluğu görün diye çektim upuzun. Burası da en büyük parklardan bir tanesi Moskova'da. Böyle su gösterisi yapılıyor her saat başında, müzik çalıyor. Onu, ona denk geldim. Ben öylesine hani beş dakika göreyim park diye gittim. Yürüyüş yapmak için. Hem de görmüş olayım diye, büyükmüş çünkü hani ne var acaba diye. Gayet güzel, sessiz, sakin, kafa dinlemelik bir yer. Böyle de tipik bir kapısı, kapısı var. İkonik komünizmden kalma. Yani bu su gösterilerini çok sevdim. Müzik eşliğinde. Bir de Özbekistan'da oluyordu o. Taşkent'te. Buna benzer o aklıma geldi. Ama oradaki biraz daha, daha çok yüksek sesli, böyle ışıltılı oluyordu. Burada da belki akşamleyin ışıklı olabilir. Emin değilim. Genel olarak etraf böyle sessiz, sakin. Şimdi kapısını da göstereyim. Dışarıdan çok güzel gözüküyor kapısı. Fotoğrafını da çekmiştim. Çok güzel bir fotoğraf. Çok beğendim. Bakın şu kapıya ya. Yani parka böyle değer vermesi bence çok iyi bir şey. Yani bizim de parklarımız var ama böyle değer verilmesi ayrı bir zevk katıyor bence. Bu da parkın yan tarafları. E, hostel, kalacak yer gibi bulma konusunda ben ayrı bir video yapmayı düşündüm. Fakat Ostrovok diye bir site var. O siteleri de açıklama kısmına ekleyeceğim. Ek olarak Telegram'dan ve Instagram'dan takip edin. Orada da bu önemli bilgileri paylaşıyorum. Ya da bir sorunuz olursa da yazabilirsiniz. Müsait oldukça yardımcı olmaya çalışıyorum.
Yani herhangi bir konuda zorluk çekmezsiniz. Şurada gördüğünüz Lenin heykeli. <clears throat> Burası da ana caddelerden bir tanesi. O parkın yanındaki metro istasyonu şu sol tarafta. Yani kalacak yer bulmanız kolay. Ee, para konusunda da uygulamayı göstereceğim. Onları da paylaşıyorum Telegram'dan, Instagram'dan. Yani bundan dolayı hiçbir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Burada da insanlar dans ediyor. Evet, gördüğünüz üzere müzik çalıyor. Ve insanlar mutlu. Tabii ki kötü günler geçiriliyor ama yani halka yansımıyor. Bu bir turist olarak sizin için iyi olacaktır. Burası da Kızıl Meydan yanındaki teras diyeyim. Öyle bir alan. Nehrin üstünden şehri izleyebiliyorsunuz. Buradan katedrali falan görüyorsunuz. Gün batımında da ayrı bir güzel oluyor. Akşamda. Burası da Kızıl Meydan'ın yan tarafı. Burada dans ediyorlardı. Geçenler galiba. Gördüğünüz üzere insanlar mutlu. Yani adam akıllı gezdiğiniz sürece size de bir şey olacağını düşünmüyorum. Tabii ki her durumda temkinli olmaya ihtiyacımız var. Bu video böyleydi. Burada da insansız kargo araçlarını göreceksiniz şimdi. Burada kargo gelip burada hizmet veriyor Yandex.
Bunlar da uzakta.
Tabii çok fazla yaygın değil ama daha yaygın olacakmış. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi de benimle paylaşmanız önemli. Yorumlarda görüşürüz.